Buna göre aşar vergisinin kaldırılarak halkın önemli bir ekonomik yükten kurtarılması aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangi, daha çok hangisiyle ilgilidir? Osmanlı Devleti ekonomisinin ana üretim kaynağını tarım ve hayvancılık oluşturmaktaydı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında halkın önemli bir bölümü köylerde yaşıyor ve tarımla uğraşıyordu. Ekonominin temeli tarıma dayanıyordu. Bundan dolayı tarımsal üretimi geliştirmek için özel bir çaba gösterilmişti. Önce köylünün durumunu iyileştirmek için oranı oldukça yüksek ve köylünün sırtında bir yük olan aşar vergisi on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte kaldırıldı. Şimdi buradan bakarak cumhuriyetçilik diyemeyiz kesinlikle, çünkü halkın yönetime katılması, oy verme, seçme seçilme demokrasiyle ilgili bir şey olmadığı için A şıkkı cumhuriyetçilik diyemeyiz. Milliyetçilik milli olması, vatanını milletini sevmek, birlik ve beraberlikle ilgili duygulardır. Ancak burada devlet vatandaşını düşündüğü için milliyetçilik duygusunu da söyleyemeyiz. Yine baktığımızda halkçılık bizim için doğru cevap olacaktır. Çünkü devlet burada halkını düşünerek halkının faydasına bir şey yapmıştır. Sosyal devlet olduğunu göstermiştir. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Devletçilik ekonomiyle ilgilidir ama burada devlet ekonomiyi kendisi yönlendirmediği için devletçilik diyemeyiz. Daha çok dediği için özellikle halkını düşünen devlet olduğundan C şıkkı diyoruz. Buna göre tarımda kalkınmanın amaca ulaşabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin öncelikle yapılması gereklidir? Milli ekonominin temeli tarımdadır. Bunun içindir ki tarımda kalkınmaya büyük önem vermekteyiz. Köylere kadar yayılacak programlı ve pratik çalışmalar bu amaca erişmeyi kolaylaştıracaktır. Fakat bu yaşamsal işi yerinde bir şekilde amacına ulaştırabilmek için ilk önce sağlam araştırmalara dayalı bir tarım politikası belirlemek ve onun içinde her köylünün ve bütün vatandaşların kolayca kavrayabileceği ve severek uygulayabileceği bir tarım düzeni kurmak gerekir. Peki bakalım tarımda kalkınmanın amaca ulaşabilmesi için öncelikle yapılması gereken. Ürünleri satacak pazarları araştırmak kesinlikle değil. Öncelikle bunu planlı yapmalıyız diyor zaten. Sağlıklı bir tarım politikası oluşturmak zaten bizim öncelikli amacımız, kesinlikle bu olmalı. Bunu yaparsak zaten diğerleri gelecektir. Sosyal devlet anlayışını benimseme olamayacaktır. Çiftçiden alınacak vergi oranlarını tespit etmek de yine burayla bağlantısı olmayan bir kavramdır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Bu amaçlarla açılmış kurum ve kuruluşlara aşağıdakilerden hangisi örnek gösterilemez? Çiftçinin tarım aleti, makine, gübre ihtiyacını karşılamak, tarımın bilimsel yöntemlerle yapılması, teknik eleman ve ziraat mühendisi yetiştirmek, çiftçinin fazla ürününü alıp depolamak için çeşitli kurum ve kuruluşlar açılmıştır. Şimdi burada tarımla alakalı biz e, kurulan kuruluşları alacağız. Tarımla alakası olmayanı eleyeceğiz. Ankara Hıfzı Sıhha Enstitüsü. Şuradaki sıhha kelimesinden bu kurumun aslında sağlıkla ilgili bir kurum olduğunu anlayabilirsiniz. Dolayısıyla farklı olacak olan bu olacak. Zirai donatım, ziraat tarım demektir. Zirai donatım makine desteği sağlayan tarımla ilgili bir kuruluştur.
Ankara Ziraat Mektebi, ziraat yine tarım demektir. Burada öğrenciler özellikle ziraat mühendisi konusunda, e, ziraat mühendisliği konusunda eğitimler almaktadır. Toprak Mahsulleri Ofisi ise çiftçilerin elindeki buğday, arpa gibi ürünleri satın alan kuruluştur. Yine tarımla alakalıdır. Farklı olan, gösterilemez olan cevabımız A şıkkıdır. Bu gelişmelerle amaçlarından hangilerinin gerçekleştirilmek istendiği söylenebilir. bin dokuz yüz yirmi dokuzda başlayan dünya ekonomik krizi Türkiye ekonomisini önemli ölçüde etkiledi. Krizin etkisiyle yatırımlar iyice azaldı. Bunun üzerine devlet bir taraftan özel sektörü desteklemeye devam ederken diğer yandan da temel tüketim malzemelerine ve ağır sanayiye yönelik yatırımları kendisi yapmaya başladı. Dünya ekonomik krizinin etkisini azaltmak için yerli malı sergileri açıldı. Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kuruldu. Bakalım hemen. Yabancı sermayeyi serbest bırakmak. Şimdi bakın biz burada yerli malını teşvik ediyorsak aslında yabancı sermayeden kurtulmaya çalışıyoruzdur. O yüzden bir numara bizim için beklenecek, gerçekleştirilebilecek bir çalışma değildir. Bir numarayı sildiğimizde bakıyoruz, cevaba ulaşıyoruz ama yine de kontrol edelim. Halkı tasarruf yapmaya yönlendirme, yerli malı sergisi, Milli İktisat Tasarruf Cemiyeti. Bakın tasarrufu burada görebilirsiniz. Yerli malı kullanımını teşvik etme, yerli malı sergilerinin açılması da zaten bizi üç numaraya götürür. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Bu durum unsurlarından hangileriyle ilgilidir? bin dokuz yüz yirmi yedide Teşviki Sanayi Kanunu çıkarıldı. Devlet bu kanunla özel sektördeki girişimcilere ucuz arsa, uzun vadeli kredi, belirli süreler için vergi muafiyeti, gümrük ver-, vergilerinde indirim gibi kolaylıklar sağlayarak kalkınmayı hızlandırmak ve ekonomiyi canlandırmak istemiştir. Ancak özel sektör beklenen yatırımı gerçekleştirememiştir. Peki bakalım bu durum hangisiyle ilgilidir? Halkın sanayi sektörüne yabancı olması olabilir mi? Düşünelim. Kesinlikle olabilir. Çünkü halk daha çok tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor. Sanayinin ne olduğunu pek bilen, üretimi bilen yok. O yüzden bir numara beklenir arkadaşlar. Girişimci insan sayısının yetersizliği. Yeterince insan girişimci değil. Zaten savaştan çıkıldığı için bir parasal anlamda sıkıntı var. Sermaye yetersizliği var. Dolayısıyla biz burada iki numarayı da bu durumla ilgili olarak söyleyebiliriz. Türkiye İktisat Kongresi'ne alınan kararların hayata geçirilmesi. Bu hayat, bu kararlar hayata geçirildiyse aslında bunların yatırım olarak bize dönüşmesi ve dönmesi lazım. Ama burada yatırım gerçekleştirilememiş demiş. Demek ki hayata geçirilmesinin burayla pek alakası yoktur. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Yabancı devletlere verilen kapitülasyonlar Osmanlı topraklarının yabancı mallarla, ürünlerle dolmasına neden olmuştu. Bunun sonucunda yerli sanayi çökmüş ve ülke ekonomisi çok ağır bir darbe almıştı. Gelirleriyle giderlerini karşılayamaz hale gelen devlet dışarıdan borç almış ancak borçlarını ödeyemeyip kısa sürede iflas etmişti. Bunun üzerine alacaklı devletler tarafından kurulan Duyun Umumiye Teşkilatı devletin bazı gelirlerine ve vergilerine el koymuştu. Ayrıca ülkedeki birçok demiryolu ve liman yabancı şirketler tarafından işletiliyordu. Tüm bunların etkisiyle Osmanlı Devleti ekonomik bağımsızlığını kaybetmişti.
Bu problemin mutlaka ortadan kaldırılması ve yeni Türk devletinde siyasi bağımsızlığın yanında ekonomik bağımsızlığın da sağlanması gerekiyordu. Bunun yanında sosyal devlet anlayışına sahip olan devletimiz halkın refahını artıracak çalışmalar yapmak zorundaydı. Yerli ve milli ekonominin oluşturulması için çalışmalar yapıldı. Bakalım hangisine ulaşılabilir dedi. Osmanlı ekonomisinin yabancıların kontrolünde olduğu. Bakın burada Osmanlı'nın ekonomik bağımsızlığını kaybettiğinden bahsetti. Özellikle Duyun Umumiye Teşkilatı ile yabancıların tüm gelirlerimize el koyması zaten ekonomimizin yabancıların eline geçtiğini gösterir. Bir numara bizim için doğrudur. Cumhuriyet döneminde ekonomi alanında çalışmaların yapılmasının gerekli olduğuna bakalım. Şimdi şurada ne diyor? Bunun yanında sosyal devlet anlayışına sahip devletimiz halkın refahını arttıracak çalışmalar yapmalıydı diyor. Demek ki bu bizim için kesinlikle bir gereklilik. Ekonomik bağımsızlığa siyasi bağımsızlık gibi önem verildi. Bu da kesinlikle doğru. Olması gereken budur. Ekonomik bağımsızlığınız yoksa zaten siyasi olarak bağımsız olamazsınız. O yüzden önem verildiğini de buradan yorum olarak görebiliriz. Çünkü yerli ve milli ekonomi çalışmaları yapılıyorsa üç numara da doğrudur. Yani cevabımız D şıkkıdır.